Neden Çin'deki bu hırsız Uygurlar, hırsız derken tırnak içinde, Çin'in yetiştirdiği Uygurlar hapse girmiyor? Çünkü bunu Çin istiyor. Çünkü bu Çin istihbaratının psikolojik harbi Uygurlara karşı. Çünkü Çin halkının Uygurlardan nefret etmesi için, Uygurları şeytan olarak görmesi için Çin'in bir şeytanlaştırma projesi bu yani. O yüzden o milyonlarca çocuk ne yazık ki hem annesinden babasından koparılıyor. Ölene kadar da Uygurlara düşmanlık körüklüyorlar yani. Çünkü bu Çin istihbaratının uzun senelik bir proje yani. Biz taş sayarız, Çin kum sayar. Bu kadar ince düşünüyorlar yani. Bu kadar uzun vadeli düşünüyorlar yani. Bunun yapması için belki de 20 sene zamanını verdi ve 20 sene sonunda Uygurları Çin öldürdüğü zaman Çin halkı alkışlayacak duruma geldi. Oh olsun ya, bu hırsızlardan da kurtulalım yani. Sokaklarda yürüyebilirim diyecek duruma geldi. Devlet elinde, bütün aparatlar elinde, bütün organlar elinde, medya elinde, sosyal medya da elinde, teknoloji de elinde. Ne oldu şu an? Uygur eşittir mafya, Uygur eşittir uzak dur, Uygur eşittir hapse girsin, toplama kamplara girsin. Ancak böyle adam olur bunlar. Çinlerin görüşü bu.